Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Habbo Hotel'in tanıtım videosunu çekiyoruz. Ee, hoş geldin misafir, başlamak için şu bilgileri gir demiş burada. Üye isminizi yazıyorsunuz. Sonra parolanızı, bir daha parolanızı aynı şekilde tekrarlıyorsunuz. E-posta adresiniz Facebook'taki e-posta adresiniz de olabilir. Sonra buradaki kodu yazıyorsunuz. <coughs> Buradaki kodu yazdıktan sonra e, katıla basıyorsunuz. Ben daha önce zaten buraya üye olmuştum. Buraya Habbo'ya giriyoruz. Ee, giriş yapa basıyoruz. Evet, buradan ilk girdiğinizde böyle bir şey çıkacak karşınıza. Ee, buradan otele giriyorsunuz. Yeni bir sayfa açılıyor ve siz Habbo Client'e girmiş oluyorsunuz. Ee, yükleniyor. Evet, bu yükleniyor. Şimdi burada ilk mesajların olarak hoş geldin Habbore'ye yazması gerekiyor ama hoş geldin Habbore'ya yazmışlar. Ee, tamam diyorsunuz. Burada benim yaptığım bir oda var tabii. Ee, buradan arkadaşlarınızı görebiliyorsunuz. Ee, vay, bayağı girmişler. Ee, buradan odalara giriyorsunuz. Odalarda gezinebiliyorsunuz. Bu özelliği güzel bence. Ee, başka odalar da var. Ee, bakalım. Evet, böyle çeşitli oyunlar var. Sandalye kapmaca gibi. Ee, başka kim? Ne var ne var? Arkadaş ekleyebiliyorsunuz. Arkadaşlarının olduğu yerlere gidebiliyorsunuz. Ee, başka ne yapalım? Evet, e, böyle mağaza, mağazalarda oda orata, e, yaratabiliyorsunuz. Mesela buradan bene giriyorsunuz. Buradan odalarınıza bakabiliyorsunuz. Buradan oda oluşturda bakın. Gördüğünüz gibi çok küçük odalar var. Büyük odalar da zaten genellikle hacklere vermişler. V I P'lere vermişler. Ee, buradan siz sıfır, gördüğünüz gibi sıfır lirayla e, şey oda alabiliyorsunuz.
Evet. Bakın burada Habore mağaza var falan filan. Buradan saygı shop da var. Rozetlerden de alabilirsiniz isterseniz. Bakın gördüğünüz gibi sıfır liraya bir sürü keş bir şey alabiliyorsunuz. Buradan oda shop'a giriyorsunuz. Bakın gördüğünüz gibi bir sürü oda var. Buradan en sevdiğinizi seçiyorsunuz. Ama ilk önce burada yazdığı gibi lütfen oda almadan önce klienti kapatın diyor. Klienti kapattıktan sonra odanızı alıyorsunuz ve zaten girdiğinizde kostüm oda size gelmiş oluyor. Evet, gördüğünüz gibi ben daha önce yapmıştım. Ee, böyle büyük büyük odalar size geliyor. Ben genellikle on altıncı odayı büyük olduğu için kullanıyorum. Ee, isterseniz komik odalar var. Böyle değişik değişik odalar var. Onları da kullanabilirsiniz. Tabi siz ne istediyseniz o size bağlı. Bundan sonra e, buraya giriyorsunuz. Buradan normal bir odaya girdikten sonra e, buradan mesela bakın topluluk var. Topluluğa bakabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Ee, buradan kendi profilinize bakabiliyorsunuz. Başka ne yapabiliyorsunuz? Bu neymiş? Hı, bu başka bir siteye giriyor. Buradan saygı shop da var. Bakın saygı shop'a girebilirsiniz. Buradan on saygı alabiliyorsunuz mesela. Bakın oyununuzu açtığınızda ee, buradan rastgele bir odaya girelim. Şuraya girelim. Hı. Buraya girdikten sonra e, burada diyelim ki birinin tipini çok beğendiniz. Ay, pardon, bir de saygınız geliyor direkt olarak size. Onu söylemeyi unuttum. Şimdi buradan birinin tipini çok beğendiniz. Topluluğa girin. Benim size e, yani ne diyeyim, bir tavsiyem olsun. Evet, girdikten sonra buradan birinin tipini çok beğendiğiniz zaman ee, kim var mesela, kim var? Hı, bu, bu kişinin ismini aklında tutuyorsunuz. Bundan sonra aklınızda tuttuktan sonra Habore Client'e giriyorsunuz. Buradan zaten bir önceki videomda da göstermiştim size nasıl yapılacağını. Buradan iki nokta üst üste koyup Mimic yazıyorsunuz. Sonra da o kişinin ismini yazacaksınız. Ben buradan bakıyorum, Metehan sekiz yüz beş mesela. Ee, buradan giriyorsunuz. Tıkladığınızda direkt o tip size geliyor. Ee, benden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın.